Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte az dur yapalım. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Earth video bilmeden durdurdum ben. Video bilmeden şey yaptım. Şuraya Kıvanç Kartal yazıyor ama ben bir daha yazayım. Olmuyor çünkü Kıvanç Kartal. Af, yine videoyu doldurmaca. Kıvanç Kartal. Lan. Lan Kartal yazdım ya. Oo. Karta olsun ya. Ay senin da. Kıvanç Karta. Allah sizin belanızı versin. Allah'ım yarabbim ya. Kıvanç Kartal. Bak. Bunda da Kıvanç Kartal. Kıvanç Kartal. E tamam, aldım. Bu kürekte olacak inşallah. Kıvanç Kartal. Az dur az dur. Kıvanç Kartal. Oldu ya sonunda be. Bakayım. Benim aldığımda Kıvanç Kartal. Kıvanç Kartal. Kıvanç Kartal. Kıvanç Kartal. <laughs> Ay arkadaşlar, çok mutluyum lan. Ah. Oha, bir canım. Dur lan. Dur lan. Lan. He. Tamam. Arkadaşlar, en güzel kılıç Kıvanç Kartal kılıcı. Artık bana <gasps> şuna bak. Arkadaşlar, ben ne yoksa dur lan. He, zor da değilmiş. Zorda olursam %100 şu canavarlar var ya, şu şeyler var ya. Şunlar Onu ne yapacaksın? Onu ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Creeper. Gözükmüyor bana. Allah belanı versin. Ay. Kiri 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 pap. Oh, ne oldu lan? Creeper. Burada biri var mıydı? Yok abi. İyi tamam. Adam ol. Burada biri olursa seni var ya şu. Yapma abi. Özür dilerim. Sus lan. Sana şurada patlatacağım. Bir buraya gel. Seni şurada. Lan bana çete mi kuruyorlar lan? Arkadaşlar bana yorumlarda yazın. Çete mi kuruyorlar? Baba. Bak bak. Hii. Gerizekalı, kapıyı açsam ne olacak? Dur sen dur. Geberesece. Çok kolay alayım dur. Lan çok kolay aldım. Çok kolay aldım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Lan şimdi gel. Lan yiyorsa şimdi gel gel. Gel küçük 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 küçük. Evet arkadaşlar. Ay. Spam olacaklar birazdan arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlarının. Arkadaşlarının. Allah belanı versin. Allah seni. Lan oğlum bana veren sana versin yer. Dur beni şuraya çağırtayım. Ağzına yapayım. Gel buraya ağzına yaptım. Gel buraya. Gel buraya ağzına yaptım. Geliyor ağzına yaptım gel. Gel burada patla burada. Gel gel şurada patla. Gel burada patlayabilirsin. Orada patlamasın kelleni kesen ama. Köpek. Allah belanı versin. Ne oldu? Patladın, kendin öldün. Gerizekalı. Patladı, kendi öldü mal. Gerizekalı patladı, kendi öldü. Amanım derken. Arkadaşlar! Ah! Lan Arkadaşlar! Lan! Arkadaşlar! Lan! Arkadaşlar. Ölüyordum gerizekalı Creeper ve Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. 30 bin like gelsin. Ay 30 bin beğenme gelsin. Bay bay.